bir birinci Sınıf Felsefe Ders Kitabı Sayfa elli dört Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Felsefe Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa elli dört. Bütün bu mezivelerin bir kişide toplanması güç olduğundan bu yaratılıştaki kimselere insanlar arasında az tesadüf edilir. Eğer erdemli şehirde öyle bir kimse bulunur ve bu kimse büyüdüğü zaman zikrettiğimiz şartlardan ilk altısını veya beşini kendinde toplarsa yönetici olur. Böyle bir adama hiç rastlanmazsa o şehrin yönetimine gelmiş olan ilk yöneticisiyle yerine geçenlerin verdikleri hükümler ve dinsel kurallar muhafaza edilirler. Fakat yönetimin şartı olmaktan çıktığı gün, diğer şartlar bulunmuş olsa da erdemli şehir kralsız kalır. Şehri idare eden yöneticisi kral olmayınca şehir tehlikeye maruz olur. F R B, El Medinetül Fazıla, Erdemli Şehir, metinde kırmızıyla yazılmış kavramlarla ne anlatılmak istenmiştir? Cevap: Cahil şehir, halkı, saadeti tanımayan şehirdir ve saadeti de düşünmezler. Kendilerine öğretilse bile onu kabul etmez ve ona inanmazlar. Onlar ancak servet, sıhhat, şehvet, serazad yaşamak, şöhret itibar kazanmak gibi zevahiri hayatın gayesi bilirler. Onların en büyük mutlulukları da bütün bu şeylerin bir arada toplanmasıdır. Hikmet, bilge kimsenin taşıdığı nitelik, bilge olma durumu. Metinde altı çizili bölümde vurgulanmak istenen düşünce nedir? Açıklayınız. Cevap: yöneticilerin toplum içinde önemli meziyetlere yani yeteneklere, özelliklere sahip olması gerektiği, bu tür insanların da toplum içinde çok az sayıda bulunabileceği aktarılmaktadır. Metinde geçen erdemli şehrin yöneticisinin özelliklerinden hareketle Farabi'nin dünya devleti oluşturma ideali, günümüz açısından uygulanabilir mi? Değerlendiriniz. Cevap, bizce mümkün değildir. Hele de günümüzde hep çıkarlarını düşünen, her zaman için politika ile kirlenmiş siyasetçilerin olduğunu gördüğümüzde böyle yöneticilerin bu dünyada yaşayamayacağını düşünürse, dünya devleti olacak bir yapı ne yazık ki bulunamayacaktır. bir birinci Sınıf Felsefe Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Sayfa elli dört Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.